Sayın Mehmet Selim, birinci kat kayıt kabulden bekleniyorsunuz.
Var mı bir haber?
Mehmet Selim, birinci kat kayıt kabulden bekleniyorsunuz.
Yok abi, bekliyoruz hala.
Azamet nerede?
Bahçede hava almaya çıktı.
Ulan arabayla mı hava almaya çıktı? Otoparkta arabası yok. Fark etmediniz mi?
Delirmiş, kimse tutamaz.
Düşün peşine düşün. Nereye gittiği belli. Benim bagaj dolu, boş gitmeyin. Azamet, Azamet. Efendim Nurul.
Galiba bir şeye ulaşmış olabiliriz. Duşanbe'de yaptığımız uyuşturucu operasyonunu hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. 2 tıra saklanmış 450 kilo uyuşturucu.
Evet. Biliyorsun o mallar Sabit'indi.
Biliyorum sevkiyatın rotasını kestik ama Sabit'in Tacik ortağını bulamamıştık.
Çünkü biz adamı Duşanbe'de aradık. Sanırım şimdi bulduk. Tacikistan plakalı tırların bağlı olduğu nakliye şirketinden bir başka tırı bizim çocuklar tespit etmiş az önce.
Necip'le Birkan mı?
Evet. Hemen takibi almışlar. Çekmeköy civarlarında bir antreponun önündeler şu anda. Tır da içeride.
Ben gidene kadar beklesinler. Hemen çıkıyorum.
Anlaşıldı.
Nereye reis?
Birkaç ziyaret yapacağım.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam. Ben de.